Herkese selam arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz abi? Ayağımda Air Zoom, elimde Adidas Speedflow arkadaşlar. Bu iki kramponu bugün test edeceğiz, karşılaştıracağız. Bakalım hangi krampon daha iyi. İlk testimiz e, top sektireceğiz, rahatlığa bakacağız. İkinci testimiz kısa pas, sonra uzun pas, en son dribling ve duran top atacağız, şut atacağız.
Şut.
Bakalım hangi krampon daha sağlam, hangi krampon daha iyi. Bu arada arkadaşlar ikisi İtalya krampon. Instagram'dan aldım ikisini de yani. Şöyle detay çekebilirsin bu arada aşağıya. Altı da şu şekilde bak. Şöyle alt. Bu da böyle arkadaşlar. Bu da güzel ya. Ben buna da bayılıyorum. Bak şöyle altı da şu şekilde arkadaşlar.
Bu ilk neydi? İlk reklam mıydı bu?
Bu bu ilk reklam, evet ilk reklamdan. Oo, bu ilk reklam arkadaşlar.
Oğlum bunun anısı var lan baba.
İlk reklamda aldım kramponlar. Neyse arkadaşlar, şimdi ilk testimiz top sektirmeye geçelim haydi.
Ice in my veins, I've been
Top sektirme gayet rahattı bu kramponla. Şimdi diğer top sektirmeye Adidas Speedflow'a hemen geçelim. Air Zoom'u gördüğünüz sıra Speedflow'lara bakalım.
Anısı var baba, anısı var.
Oğlum sanki bu daha rahat geldi lan.
Kanka onun önü kıvrımlı değil mi?
Kanka bilmiyorum da bu daha rahat geldi sanki ha. Yani topu tam hissediyorum yani, diğer kramponda öyle değildi. Abi Yadigar ya.
Yadigar bu ya. Ay Yadigar tekte abi, Yadigar ya.
Yadigar çok iyi ama.
<laughs>
Vallahi kanka daha rahat ya. Yani insan hissediyor. Bazıları diyor ya kramponda şey yok diye. Yani ne bileyim, bu kramponda biraz daha topu hissedebiliyorum ya.
Kanka bunu bir daha dur kişi alacağım. Bak.
Mesela bak parmaklarını falan hissediyorum ya.
Bak bak. Önü bak bak görüyor musun önü? Önü şey hani kalkık.
Onu bak, onunki şöyle. Air Zoom'un şey burada kanka. Dişleri aşağıda ya.
Hı.
Ucu böyle burada kalıyor. Bak mesela bu böyle. Yapışık biraz daha yere.
Aynen.
Bak seninki de yapışık.
Evet.
Ama Air Zoom'unki değil. Şey.
Bu daha iyi ya.
Yok yok bu daha iyi kanka.
Daha kavruyor değil mi topu? Bir de bunun zaten burnu falan büyük kanka.
Aynen bu daha çok. Ben ondan bekledim daha güzel değil. Bu daha güzel çıktı bu da. İkinci testimize kısa pas. Haydi hemen kısa pasa geçelim. Bugün de iki tane konumuz var. Bizi çok seviyorlarmış. Sabahtan beri heyecanlılar. Adam gibi ya ikisi de.
sekizden beri biri bizi bekliyorlarmış.
Evet adam var okuldan. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Şimdi e, Miraç'la biraz pas yapalım değil mi? Haydi gel.
Miraç'ta da bir topçu havası var ha.
Adam toplu zaten ya. Bu arada arkadaşlar zemin biraz kötü, ona yapacak bir şey yok. Top sekiyor. Bizim yapacağımız bir şey yok yani, zemin kötü.
Takes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Bu testte gayet rahattı kısa pas. Şimdi uzun pasa, bu önemli arkadaşlar. İsabet nasıl olacak bakalım. Haydi.
Maçlarda falan bu çok önemli.
Aynen çok önemli. Bakalım. Miraç git oraya, sana uzun pas atacağım. Sen de git. Aynen çok iyisiniz. Bravo beyler. Çocuklar çok enerjik değil mi ya?
Ben bilmiyorum ya. Bu...
Çok değişik, anladın mı?
Vallahi. Arkadaşlar şimdi oradan pas geliyor. Kontrol terse.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
Güzel.
Sola iyi attım ya.
Solla daha iyi attın ha.
<laughs>
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space.
Pas testini çok beğendim bu arada bu kramponda ya.
Pası güzel.
Arkadaşlar şimdi diğer kramponumuza yani Adidas Speedflow'un pas testine hemen geçelim.
I won't stop till I hear him say.
Kısa pas bitti. Şimdi uzun pastayız. Uzun pas testimiz nasıl olacak? Kısa pas gayet güzel. Zaten kısa pas yani. Normal kısa pas.
Yani ben...
Ama uzun pasları bu belli olacak. Bakalım. Diğer krampon çok iyiydi.
Aynen öyle.
Uzun paslar bakalım bu nasıl? Haydi. Uy, Adidas güzel.
Çok iyi.
Aa, çok ben şey yaptım ya.
Abi kramponu sen, sen yap abi yani.
Şeye kaçtım ben biraz şova kaçtım.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend, that's right.
Şimdi tekte atalım biraz.
In the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true.
Oğlum neyim lan ben?
Baba. Baba nesin baba?
Bak.
At bakayım bakmadan baba.
Yine Rabona bak.
Bakayım. Ay.
Ne diyelim biz abi? <laughs> Bence bu testte bu mu daha iyi diyelim. Sen, ben sana bırakıyorum ya. Şu an bu testi ben sana bıraktım yani.
Moruk bu ya. O bakmadan paslar falan.
Krampon eskiymiş gibi bir takım yani. Hangisi daha iyiyse onu. O tamam yeni krampon, bu eski krampon ama bu mu?
Moruk sana bir şey söyleyeyim mi? Bakmadan falan filan. Bu Rabona mabona bak. O hiç orada Rabona falan denemedin ya.
Ya şimdi şöyle kanka, ben kramponları kötülemek istemiyorum ama bence bu daha rahat diğer krampona göre yani.
Aynen.
Bilmiyorum ama daha rahat geldi bana ya. Speedflow, Adidas. Yapacak bir şey yok.
Olabilir. Olabilir. Ama bence ben bu daha iyiydi.
Diğer, diğer kramponları çok sevdim. Ay ayıp olmasın kramponları da.
Aynen.
Onlar benim şu an tek aşkım onlar ama.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi sıradaki testimiz dribbling atacağım. Buradan hemen top süreceğim. Bedo orada, Bedo'muz orada. Ona geçeceğim. Bakalım isabet şutlar çekebileceğim mi hareketliyken?
Oğlum bu kuşlar ne lan böyle?
Hadi. Burada böyle kuşların şeyleri var, ben anlamadım ya.
Ben şu an seni ne gibi istiyorum biliyor musun? Şu an ben seni iki bin yirmi bir Mbappe gibi istiyorum.
Mbappe.
Mbappe.
Biraz daha yerden olsam Mbappe olacaktı, olmadı. Bir daha.
<laughs> Geçti. Mbappe direkt. Tam Mbappe'ydi ha. Mbappe. Mbappe geçti. Mbappe. Mbappe. Çok güzel abi.
Mbappe oldu ya.
<laughs>
<laughs> Aynısı.
TikTok'ta bütün şey, Instagram'da bütün takım kurdular ya.
Ha sorma.
Geçen bir haldır şaldır indir kaldır spor diye takım vardı. O kimin takım ya? Vallahi. <laughs> Şimdi sol kanattan geleceğim. Şöyle Ronaldo çok var ya kanka. Bunu yapacağım. Sağ doksana doğru atmaya çalışacağım.
Ben spikerim abi.
Tamam.
Bak geldi Burak. Çekti Burak. Burak. <laughs>
Yine hüsran her daim.
Burak Bulut.
Kramponda sıkıntı yok. Bende var ya. Ben son bir tane daha istiyorum ama gel.
Bak şimdi tamam gel yanım. Gel buraya abi, gel buraya. Bak. doksan artı üç. Tamam mı? Metspor maçı üç üç. Her şey şu an son atak sana bağlı. Bunu atarsa maçı yeniyorsunuz. Kupa sizin. Burak çekti. Burak direkten döndü.
Seken top seken.
<laughs> İyiydi iyiydi ya bence. Çok yakın geçti ya.
Abi krampona bir sıkıntı yok. Ben vuramıyorum. Diğer testi izlediğiniz sıra street football'da bakalım. Dribbling atıp şut çekeceğim. Yine beş tane yaparız. Kaç tanesini atarsam.
Of füze. Füze ama doksan. doksana gitmedi.
Ortaya gitti, ortaya gitti.
Ay. Güzel ama daha doksana.
Değil mi? Ortaya gidiyor şuta.
Kaleci.
Çok iyi.
Kaleci.
Son testimize geldik. Son testimizde kontrol testi. Normal bir çember olacak. Bana oradan top gelecek. Ben de o çember içinde topu tutmaya çalışacağım. Bakalım. beş tane yapalım. beşte kaç yapacağım? Haydi. Tabak yok ya. Ben böyle test... <laughs> Arkadaşlar formalar etrafı çevirdi.
<laughs> Oğlum prodüksiyon işte, daha ne istiyorsun?
Ya daha ne olsun ya.
<laughs>
Çemberimizi kurduk. İlkten bir kısa pas gelecek yerden. Yerden kısa pas beş tane, sonra havadan uzun pas beş tane bakalım.
Tamam.
Kaç tane güzel iş başarılı olacağız.
Ama o yerden paslar da sert olacak.
Aynen sert sert. Çok sert değil yani.
Tamam.
Bunlar pas gibi yani. İlk pasımız geliyor o zaman, haydi bakalım. Bak sert geldi ama tuttuk.
Aynen çemberde kaldı abi.
Son. Oy durdu lan.
Durdu durdu durdu.
<laughs>
Durdu abi, bir dakika durdu abi, durdu.
Pas, pas sesimi çok iyi geçti. Şimdi uzun pas.
Aynen.
Yani havadan pas.
Tamam. Hop durdu baba.
Temiz.
Güzel.
Ne yapıyorsun sen? İyi misin?
Ben çok iyiyim ya moruk.
Gel gel Beto, sen gel Beto gel.
Ne yapıyorsun ya?
Ya at at sen at.
Sen çok iyisin değil mi?
At at at.
Top kontrolü mü yapacaksın acaba?
He şöyle yapacağım bak şöyle.
Ay! Durdu durdu. <laughs>
Son gel.
Of.
Ah be.
Aa, olsa var ya.
Uzun pas güzel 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 gidiyor krampon.
Durdu.
Dur, durmadı ya.
Aa.
Yok.
Bir dakika dur. Abi abi ne oldu? Niye niye bıraktın abi?
Ya durmadı ya.
Bir dakika. Tamam durmadı durmadı durmadı.
Durdu. Şimdi havadan gelsin, kontrol yapalım. Aa.
Aa.
Bu güzeldi ama dışarı çıktı.
Aynen.
Şey olduğu için.
Kanka bir de bunun krampon dişleri sıkıntı bak. Dişlerini göster abi. Bak. Bak görüyor musun dişlerini kanka? Şeyli yani, engebeli.
Garip. Testlerimiz bitti. Neyse.
Neyse.
Arkadaşlar testlerimiz bitti. Bir tarafta Air Zoom, diğer tarafta Adidas Fit Flow. Şimdi ben ilkten bir Cengiz'e soracağım. <laughs> Sence hangi krampon daha iyiydi testlerde? Bir yoruma bakalım bak.
<clears throat> Şimdi yük benim üstümde abi. Öyle büyük bıraktın ki bana.
Ya herkes buna Bedo'ya soracağım, Miraç'a soracağım.
Ha.
Kendime yorumlayacağım. Yani bu krampona toplamda hepsine bütün testler on üzerinden kaç verirsin bu krampona?
Bak. Bak şutta. Bak baba şutta Air Zoom.
Şut tarzı Air Zoom daha şut kramponu, düz krampon.
Air Zoom. Kontrolde Air Zoom.
Aynen.
Ama pas ve
Bak bir de bu daha hafif kanka.
pas ve kon pasta Burak bu ya.
Aynen pasta bu aldı.
Sektirme bak, sektirme de o.
Sektirme pası bu aldı. Dribling'den kontrolü şey aldı, bu aldı. Air Zoom aldı.
Aynen ama falan görüntü falan olarak ama ben bunu tercih ederim ya.
Görüntü olarak bu tabii ki ama hani rahatlık, ne bileyim orta sahasını falan bu kramponu tercih edebilirsiniz yani arkadaşlar.
Aynen. Bu daha şey kanat, aynen forvet.
Kanat, forvet. Aynen. Sizce hangi krampon daha iyi?
Burak abi Air Zoom daha iyi. Air Zoom abi.
Air Zoom mu daha iyi?
Hayda.
Sence, sence de Air Zoom değil mi?
Bence de Air Zoom ya. <laughs>
Ya bence de Air Zoom arkadaşlar. Ben Air Zoom'a alıştım ya, bilmiyorum. Ama bu da çok bak. Bunu bayağı seviyorum. Arkadaşlar video bu kadardı. Bedo'yla Miraç'a çok teşekkür ederim. Yardım ettiler bize. Adamsınız lan siz.
Bir şey değil abi.
Bu tarz daha fazla video için arkadaşlar takipte kalın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.